Evet. Bunu böyle bırakalım, elimizin altından gitsin. Ali İmran Suresinin 37. ayeti kerimesi. Rabbimiz Meryem'e hüsnü kabul gösterdi. Onu güzel bir bitki gibi yetiştirdi. Zekeriya'yı da onun bakımıyla görevlendirdi. Zekeriya onun yanına mabede her girişinde orada bir rızık bulur ve ey Meryem bu sana nereden geliyor der. O da bu Allah tarafındandır. Allah dilediğine sayısız rızık verir derdi. Hep aynı hatalar bunlar. Dilediğine diyor. Sayısız rızık verir. Şimdi bu sonuna kadar hep aynı. Efendim Allah o da bu Allah tarafındandır. Allah kaderleri içerisinde dileyene sayısız rızık verir derdi. Bu ayet-i kerimede yanlış yer ise Allah dilediğine sayısız rızık verir derdi. Geçtiğimiz ayetlerde de söylediğimiz gibi Rabbimizin dilemesi insanlar üzerinde dünya aleminde yoktur. Şimdi ben bu şekilde yeni dinleyenler yahut da o alemin diyenler var ya, bu şekilde konuştuğum zaman Allah benim üstümde dilemesi yok. Hiçbir insanın üzerinde dilemesi yok. Bir tek dilemesi vardı, murad ettiği insanı yarattı. Ve cüzisinden verdiği için insana çok büyük bir değer verdi. Zatını zatına mirat edinmek istedi. Ve bu durumda da insanı kendi iradesinde serbest bıraktı. Bilip bilmemede insanı kendi iradesiyle imtihana çekti. Bilip bilmemesiyle. Büyük bir olay. İnsanlar bir şeyler yapıyorlar. Onları programlıyor. Mesela Allah-u Teala insan, melekleri yarattı, onları programladı. Bütün mahlukatını yarattı, onları programladı. Aslanı ayrı program, çitayı ayrı program, kaplanı ayrı program, karıncayı ayrı bir program. Bütün mahlukatını yapacağı vazife üzere programlamış. Ama insanı kendi iradesinde serbest bırakarak kendisini kendisi programlattırmış. Büyük bir olay. Bu durumda Allah-u Teala'dan ahitleştiğimizde Allah-u Teala'dan ne istediysek tas tamam bize verdi ve bir daha insan üzerinde dilemesi yok. Neyle ispat ediyoruz? Araf suresinin 172. ayet-i kerimesi. Ne diyor orada? Allah-u Teala ve izekeze ahitleşti Rabbuke min ben Adem'e Adem'le ahitleşti, zuhur edecek zürriyeteyim diyor. Adem'i zuhur edecek zürriyetiyle ahitleşti. Ama onlar bunu böyle söylemiyor. Ne diyor? Adem oğlunun sülbünden zürriyetini çıkarttı, onlarla ahitleşti. Ana karnında mı, dünyada mı, ahirette mi belli değil diyor. Belli değil değilse sen niye bunun ayetin manasını açıyorsun? Mealini açıyorsun. Sonra da buradan çıkamıyorlar, burayı kapatıyorlar. Diyorlar ki buraya kaderiye girer. Buraya ileri girersen diyor, sonra mütezeli olursun, yani küfre girersin. Burayı kapatıyorlar. Biz kaderden konuşmuyoruz ki. Biz ayetin oluşumundan, yani insanoğlunun nerede yaratıldığı, lahut aleminde, buraların yaratıldığını, yaratılırken de biz kendimizi yaratanı görmüyoruz. Yaratılışın birdenbire varoluşumuzu görüyoruz. Onlar da ben sizin Rabbiniz değil miyim dediği zaman ne diyorlar? Değil miyim? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Allah-u Teala orada hani elestü bir Rabbikum diyor ya, ben sizin Rabbiniz değil miyim diyor. Halbuki o kesin bir emir. Ben sizin Rabbinizim. Şimdi Rabbinizim değil miyim dediği zaman insan yaratılışını zerreden oluşuna kadar bilecek ve yaratanın da inkar edecek ki ben senin Rabbin değil miyim desin insan. Yani sen beni yaratmadın, inkar etsin. Birdenbire bir oluşum var. İşte bu birdenbire bir oluşum içerisinde sizin Rabbiniz benim dediği zaman kesin bir emir. Orada insanlar işte üç sınıfa ayrıldılar. Bunları, bu alemi görmeyenler bunları anlatması mümkün değil. Çünkü görmemiş. O duyguya da sahip değil orada. Hazreti Ali radıyallahu anh dediği gibi ben o alemi bugün gibi bilirim diyor ya. Ben o alemi bugün gibi yaşadım gibi biliyorum. Onun için anlatıyorum burayı. Ve ayetlerin kendisi. Hakikati bu. Efendim, nereye girdik? Derinleştirdik. Bu ayetteki yanlış yer ise Allah dilediğine sayısız rızık verir dedi. Geçtiğimiz ayetlerde de söylediğimiz gibi Rabbimizin dilemesi insanlar üzerinde yoktur dedik. Niye yoktur? Çünkü orada biz Allah-u Teala'yı bilip bilmemede üç sınıfa ayırdık. Bilenler evet sen benim Rabbimsin dedi. Niye dedi? Onu da söyleyeyim. Niye dedi? Şu ayeti kerimeyi İdrak edemeyenler inkar etti. Siz hiç düşünmez misiniz? Siz hiç idrak etmez misiniz diyor. Siz hiç tefekkür etmez misiniz diyor. Neyi tefekkür edeceğiz? Neyi düşüneceğiz? Ya birisi çıkmış, sizi ben yarattım diyor. Bütün insanlık alemine. İnsanlar ruhen orada. Ondan başka birisi çıkmış olsa, ya ondan başka birisi bu insanları yaratmış olsa ne der? Ey insanlar! O düzenbaz. Helak eder onu. Ona uyanlarla beraber sizin Rabbiniz benimdir. Çıkar. İşte buna göre de Allah-u Teala ne diyor? Ben isteseydim meleklerle buluttan sarkar sizi secde ettirirdim diyor. <laughs> Ne güzel. Hiç mi düşünmüyorsun? Bu kadar insan yaratılmış, sizi ben yarattım diyenin karşısına kimse çıkmıyor. Sizi ben yarattım diye. O zaman ne diyorsun? Evet, benim sahibim bu, ben yaratıldım. Çünkü bir an evvelin yok. İşte bunları orada yaşayamayan insan bunları bilemez. Evet. Bu durumda da herkesin kendi arzu ve isteği kendisine kader olduğuna göre Allah-u Teala insanın iradesini üzerinden kaldırıp da kendi iradesini insan üzerinde kullanırsa sıfatlanır. O zaman cehennemi ortadan kaldırması lazım eğer merhameti olsa. Eğer merhameti efendim gazabı merhametini geçmiş olsaydı bu sefer birkaç tanesini seçer, diğerlerinin hepsini cehenneme doldururdu. İnsan üzerinde Allah-u Teala'nın dilemesi yok. İrade iki. Külli irade, cüz'i irade. Külli irade Allah-u Teala murad etti, yarattı. Cüz'i irade insana vermiş olduğu irade kendi kaderini kendisi yazdırttı ve kendi iradesiyle Allah-u Teala ne istediyse onu Allah-u Teala kendisine verdi ve kaderi orada senaryosunu yazdırdı. Burada da artist olarak gelir, kaderindeki yazılı senaryoyu oynar. Ve kendisi nasıl bir insan olduğunu ispat eder. Siz nasıl bir insan olduğunuzu ispat etmeden öleceğinizi mi zannettiniz ayeti kerimesine göre zamanı doldu mu ahirete intikal eder. Ayetler birbirini destekliyor. Birbirine ters düşen yok. Ama hurefalar gibi açarsan 100.000 tane sorun çıkar. Evet. Ondan sonra bir soru var herhalde. Soruya devam ederiz. Ne diyor? Bu hayatta yanlış yer ise Allah dilediğini sayısız rızık verir derdi. Geçtiğimiz ayetlerde de söylediğimiz gibi Rabbimizin dilemesi insanlar üzerinde, dünya aleminde yoktur. Lahut aleminde bizle lahitleşti. Rabbimiz bizim muradımıza göre arzu ve isteklerimizi bize kader olarak yazdı ve dünya alemine gelen her bir insan kendi arzu ve isteğinin karşılığında yapmış olduğu fiili icraatleriyle sevap ve günah alarak kendilerinin nasıl bir insan olduklarını ispatlarlar.
Bu ayetlerin doğrusu Allah'tan dileyene Rabbimiz kaderleri içerisinde sayısız rızık verir. Bu ayetlerin geniş tafsilatları geçmiş olduğumuz ayetlerde açılmıştır dedik. Şimdi yanlışla doğrusu arasında her ne kadar yanlışı kırmızı, doğruyu da yeşille yazdıysak da kişi bunu anlayamıyor ne olduğunu. Mesela diyoruz ki o da bu Allah tarafından Allah dilediğine sayısız rızık verir derdi. Meryem, Hazreti Meryem söylüyor. Doğrusunda da o da bu Allah tarafından Allah kaderler içerisinde dileyene sayısız rızık verir derdi. Yani ne var ikisi arasında anlayamaz, onu tefekkür edemez. Ama bu şekilde açıldığı zaman daha güzel idrak eder. İnsan ilim sahibi olur. Ayetlerin manalarını daha güzel anlar. Onun için dipnotları yazıyoruz şimdi. Yanlışların dipnotlarını yazıyoruz. Evet.